Arkadaşlar buraya ışınlandık.
Böyle yapmak.
Bakın.
Bakın. Buraya ışınlandık.
Bakın.
Ay çok güzel yukarısı Pınar. Şu bak bak şuraya bak.
Aa, başım dönüyor.
Evet görüyorum.
Neden?
Çünkü gel.
Ben de gelebilir miyim?
Ben de sar mıyım?
Çocuklar.
Sar sen bütün aile sar.
Çok güzel.
Lay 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 lay.
Aşkım biz de yukarıda fotoğraf çekelim.
Lay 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 lay.
Ben uyudum. İyi geceler.
Bu onların videosu.
Ben ben uyuyacağım.
Aa.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aa buraya yer değil mi?
Güneş uyuyor.
Aa, evde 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 evde.
Baba şurada yer değil mi? Arkadaşlar bakın dıştan böyle görünüyor.
Arap çalsam Arap.
Bu ver bir telefonu ben gösterebilir miyim?
Dur. Evet sen tanıtım yap. Ben çekiyorum aşkım.
Dıştan böyle görünüyor. İçinden böyle. Abi çok güzel.
Wow.
Düşeceğim, düş, düşeceğim içine.
Nereye düşüyorsun kızım?
Allah başım döndü benim. Abi benim başım.
Düşmezsin.
Düştüm, düştüm.
Baba bak baba burası mı yer burası mı yer?
He?
Burası mı yer burası mı yer?
Yer burası.
Ha tamam.
Fakat orası ayna ya burası. Bak. 1, 2, 3, 4, 5, 5 ayna var.
Oha.
Ya aynalar birbirleri arasında yansıma yapıyor anladın mı?
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Ben ben.
Buna buna kaleideskop denir. Işık kırılması.
Arkadaşlar dıştan mük görünüyor mük.
Görüntüler kırılıyor.
Bakın dıştan nasıl görünüyor. Bir daha göstermek istiyorum size. Dıştan gelin.
Ben
Gelin. Bakın dıştan böyle.
El, el, el,
İçeride. Arkadaşlar bak güneş sanki bak buraya çıkmış.
Evet. Güneş aynada bir daha güneş var.
Aa orada.
Hangisi gerçek güneş?
Ben bilmiyorum hangisi?
Aa, ikisi de.
Hangisi gerçek nefes?
İkisi de. İkisi de. Ay. Gel. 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 Abla.
Arkadaşlar çok güzel. Baba bura benim evim olabilir mi?
Olur aşkım.
Burada kalabilir miyim?
İyi geceler.
Hı hı.
Olur.
Siz de yatın. Siz de orada yatın. Ben ev yatayım.
Ya dıştan görününce yani bir bakın.
İyi geceler.
Wow.
Bir büyük görünüyor.
Bak ay nefes ay.
Günaydın.
Evet.
Ay oldu gördün mü?
Gördüm.
Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Şimdi dünya, bak şimdi güneş, gezegen gezegen.
Güzel.
Her gezegene dönüşüyor.
Venüs. Bu. Ya işte çok hoşuma gitti. Sanki bak biz hareket ettiriyoruz.
Odana da böyle ışıklandırma yapalım mı nefes?
Olur.